Ankara'dan Kastamonu'ya bayram ziyaretine giderken geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden ünlü voleybolcu Miray Karasu gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni, beni çok mutlu edersiniz. Bayram günü acı haber geldi. Karasu ailesi bayram ziyareti için Kastamonu'ya gitmek üzere önceki gün Ankara'dan yola çıktı. Şükrü Karasu'nun kullandığı otomobile Kastamonu'nun Tosya ilçesinde D yüz karayolunun Dağardağı köyü mevkisine arkadan gelen başka bir otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yan koltukta oturan Miray Karasu araçtan fırladı. Yaralanan Karasu çağrılan ambulansla Kastamonu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Karasu doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Babası Şükrü Karasu ve araçtaki diğer yakınlar ise kazadan yara almadan kurtuldu. Eymir Spor Kulübü'nden voleybol oynayan Miray Karasu için Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye babası Şükrü Karasu, diğer yakınları ve arkadaşları katıldı. Şükrü Karasu taziyeleri kabul ederken arkadaşları Miray'ın tabutuna sarılarak gözyaşı döktü. Miray Karasu'nun cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Karşıyaka mezarlığında toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.